Toyooka Inn Hotel'deyiz. Buranın gecelik 2000 TL. Şöyle küçük banyosu var ve şu kuş bir an önce sıçmayı bekleyeceğim gerçekten meraktan. İnanılmaz teknolojik, gerçekten kafayı yiyeceğim. Manzarada şu göstereyim. Şöyle küçük bir balkonu var. Daha doğrusu balkon gibi değil de. Adamlar check-in'i makineyle yapıyorlar ve makineden her şeyi çıkarıyorlar. Yani bildiğiniz havlusundan tutun diş fırçasına kadar her şey o makineden geliyor. Çok değişik bir memleket gerçekten bu Japonlar. Osaka maceramız başlıyor. 3 gün boyunca buradayız. Gecelik 2000 TL. Uygun fiyatı bayağı. Metronun dibinde. Gerçekten çok değişik bir memleket. Her yer ışıl ışıl. Her yerde böyle pankartlar, şeyler var. Ünlü Glico sembolü. Burada şekerci varmış. Yaklaşık 100 senelik şekerciymiş ve bu sembol 100 senelik buradaymış. Burası her yer şöyle gördüğünüz gibi sembollerle dolu. Çok değişik bir memleket. Japonya'nın en ünlü yemeklerinden takoyaki, yani ahtapot topu söyledik. 4 tane takoyaki, 2 bira yaklaşık 300 lira gibi bir şey. Buranın göstermiş olduğum en ünlü caddesinde söyledik. Oturduk şu anda. Çok merak ediyorum. Gözünüzün tutacağım nasıl bir tadı var diye. Şöyle birazcık şey tadı şeyi var. Vıcık bir şey var. Tadı fena değil. Çok sıcak, o yüzden şey yapamadım. Fena değil tadı. Güzel. Denenebilir. Tavsiye ederim. Aaaa, kimmiş? <laughs> Kimmiş? Give me five. See you. Gel gel come. Ne oldu ama? Aa, kimmiş? Aa, arigato. Şu anda Island Cafe diye bir yere geldik. Burası çok tatlı bir kafe. Kale yolundayken gördük ve girdik, kahve içmeye oturduk. Kesinlikle tavsiye ederim. Gayet güzel, hoş bir yer açıkçası. Burada taksiye bindik. Teyzem yardımcı oluyor bize. Konnichiwa.
Konnichiwa.
Arigato.
Arigato.
See, good, good. Teyze yardımcı olacak bize şimdi. Çünkü burada her yer uzak birbirine. Osaka Castle'a gidiyoruz. Bye bye, what?
Sayonara.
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 Sayonara. You know, Sayonara?
Sayonara.
Sayonara Pavyon. İzmir.
Pavyon.
Sayonara Pavyon.
Pavyon.
Pavyon, yes. Sayonara Pavyon, İzmir.
Evet.
Gideriz teyzem, gel.
Pavyon.
Konnichiwa. But Nissan best. Nissan best, right? Nissan 1, number 1.
Number one.
Yes.
Arigato. Sayonara, arigato, konnichiwa. Nissan. Aa, evet. Baba bu da TikTok çekiyor. Şöyle. Burası da Osaka Castle. Allah'ım şeyimi bozdu, dikkatimi bozdu kız, hareketlere bak. Buranın da şöyle bir özelliği var. Allah'ım bak yine. Bu kale 1500'lü yıllarda Koreliler tarafından yapılmış. 1800'lü yıllarda bir tane samuray işte Japon ele geçirmiş ve Osaka'yı tekrardan Japonların eline geçmiş. Ve işin ilginci Japonya'da özellikle Osaka'da kırma Japon Kore kırması çok insan var. Taksici teyze de mesela nerelisin diye sorduğumda Kore'nin Japon demişti yani. Japon Kore kırması. Öyle bir olay da var. Burası da yukarıdan şöyle bilet alıp çıkabiliyorsunuz. Şu en yukarıya, kalenin yukarısına, manzaraya. Vallahi açıkçası sıraya bakacağım ben. Çok varsa çıkmayı planlamıyoruz. Ama eğer çok sıra yoksa çıkılabilir. Böyle etrafı da. Buranın ünlü yerlerinden birisi. Gelmenizi tavsiye ederim. Sigara içme alanları bu şekilde. Söylediğim gibi. Mesela burada içerseniz ceza, burada içebilirsiniz. Buranın ünlü yapılarından birisi Hitachiyi Kulesi. Burada böyle rengarenk bir çarşı aslında. Fiyatlar daha uygun bu arada. Hediyelik alacaksınız, buraya gelebilirsiniz. Burası bir hediye dükkanı. İşte market gibi yer. Vallahi anksiyetem tutuyor. O kadar her şey renkli ve her şeyin üzerinde 50.000 tane yazı var ki kafam karışıyor ne ne değil diye. Çok değişik. Burası da bunların ünlü sokak lezzetlerinin ve pazarın olduğu yer. Kolomon Street diye geçiyor. Kolomon Pazar diye geçiyor. Şimdi burada birçok lezzet tadacağız. Buradan da Furkan Akyamaz kardeşime selam olsun. Şimdi pazarda Mayıs'ta görüşmek üzere. Şöyle stick söyledik ve bira söyledik. Ortalama bu kaç para? Bunların üçü 300 lira gibi bir şey böyle. 350-400 lira. 350 lira gibi bir şey. Şu tadına bakacağım. Güzel gözüküyor, bilmiyorum.
O hangisi? O shrimp. Karides.
İnanılmaz. Karides çok iyi. Durdur be.
Yengeç için de daha iyi diyorlardı.
Durdur be. Şimdi yengeçe bakacağım. Böyle yengeci görebilirsiniz. Ayağına. Yengeç yiyorum. İkisi de 10 üzerinden 9. Falan çok iyi yani.
Sıkıntılı bir de tutması. <laughs> Hadi bakalım. Ya Can. Sen bayağı attın ağzına, şuranda kaldı hatta. Nasıl? Bir yorum ya. <laughs> O kadar <laughs> o kadar kötü değil ya.
Fena değil, güzel ama cıvıklık var, cıvık.
Saçmalama.
Cıvıklık biraz kötü.
Hayır, kusacak gibi değil.
Fena değil ama. Biz bildiğimiz şeyde etten devam edelim. Kobe eti, şu kadarcık et 400 lira. Umarım değer.
Çok iyi. Biraz tuzlu ama bayağı iyi.
Ben de yiyeceğim. Hadi.
Şimdi yılan balığı söyledik. Yani bunların böyle yılan balıklarını bu şekilde yaptıkları unagi oluyor. Unagi. Onun tadına bakacağım. Bayağı iyi. Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Dışarıdan kötü dedim de.
Bayağı iyi.
İyi afiyet olsun.
Şu anda Dotonbori bölgesindeyiz yani. Ünlü işaretin olduğu yerdeyiz. Dotonbori söyledik bu sahilde. Şimdi Dotonbori tadına bakacağız.
Okinawa mı değil miydi bu?
Dotonbori.
Ha.
Dotonbori'de okonomiyaki.
Ha, aynen ondan yiyoruz.
Okonomiyaki, özür dilerim. Dotonbori bölgene de karıştırıyorum arada olacak o kadar.
<laughs> Biz shrimpli söyledik. Karidesli, etlisi de var.
Onu çok beğendim. Bayağı iyi.
Karışık da var. Domuzu da var. Her şey var.
Tavsiye ederim, güzel.
Afiyet olsun.
Günaydın. Osaka'da 3. günümüz. Bugün şimdi sabah 9. Kyoto'ya geçiyoruz günübirlik. Trenle yarım saat. Günümüzü Kyoto'ya geçireceğiz. Trenle direkt geçebilirsiniz. Hani plan önceden almanıza gerek yok. 20 dakikada bir tren kalkıyor, haberiniz olsun. Inari Tapınağı. Bu tilkiler de bunların tanrılarından, sembollerinden bir tanesi. Bu su yaklaşık 1000 yıldır burada akıyormuş. Buranın kutsal suylarından bir tanesi. Bu 1000 yıllık suyu içtik.
Ah.
Burası tapınağın içi. Gerçekten şuradan yaşıyorlar, çıkıyorlar. Şu odayı görmek için kafayı yiyeceğim şimdi. Bakmak istiyorum şu odaya. Bu kemerlerin her biri bir bağışmış aslında ve neredeyse her biri 250.000 TL bandında temsil ediyormuş. Japonya'nın iş adamları bağışlamış. Bu tapınakta pirinç tanrısının adanmış bir tapınak. Tilkiler de onu temsil ediyor söylediğim gibi. Ve bu renkler de turuncu kiremit rengi güneşi temsil ediyormuş. Güneşin rengini temsil ediyormuş. Bu arada mezarmış. İnsanlar gelip buraya küllerini seriyormuş. Bu da mesela yeni birisi ölmüş. Bu onun rahmetlinin külleri, çiçekleri. Yani burayı mezarlık olarak kullanıyorlarmış. Bunların hepsi aslında bir mezar. Şu anda matcha çayı içeceğim. Şöyle bir görüntüsü var.
Balıklı çay gibi yemin ederim. Soğuk, bozulmuş ice tea gibi, hiç beğenmedim. Sokaklar bana eski Japonya böyle filmler olur ya bak ve geisha ablalar. Burası Gion. Burası geishalarla ünlü bir yer ve tapınaklarla ünlü bir yer. Şöyle bir özellik zaten. Bu şehir Japonya'nın 1000 yıllık başkentliğini yapmış bir şehir. O yüzden en çok tapınaklar olan şehir. Biz tabii ki tüm tapınaklara gitmeyeceğiz ama birkaç ünlü tapınak var. Oralara gezeceğiz. Sonra Geisha semtine geçeceğiz. O şekilde günümüzü değerlendireceğiz. İnanılmaz sıcak bu arada. Bayağı sıcak. Mart ayındayım. Şort tişörtteyim. Gelecek arkadaşlar ona göre hava durumuna bakıp gelsinler. Bu sokakta ünlü Hokonji Temple'ı çıkan sokak. İşte kafeler, dondurmacılar, bir sürü şey bulabilirsiniz burada. Şu karşıdaki de Hokonji Tapınağı. Burası Budizm'in en büyük tapınaklarından birisi. Hokanji Tapınağı. Burası 5. elementi temsil ediyormuş. Boşluk elementini, tahta değil. Ve eski Buda'nın kemiklerinden de yapılmış, kemiklerinden de kullanılmış bu yapıyı yaparken. Sokakları da böyle tatlı küçük sokakları var. Gezebilirsiniz. Burası da ünlü Gion bölgesi, Gion bölgesi. Burada böyle restoranlar mevcut ve burası Geisha bölgesi açıkçası. Şimdi bir yere oturup bir şeyler yiyelim. Otelin orada bir restorana geldik. Ablalarla ya gerçekten Japonya'da
Oh, one beer?
beer, beer, yeah, two beer.
Two beer. Okay.
Konnichiwa. Arigato. Asla anlaşamadık. Çünkü Japonya'da gerçekten hiç kimse İngilizce bilmiyor. Genci, yaşlısı, esnafı kimse İngilizce bilmiyor. %10'dur belki. Şu menüden anlatmaya çalıştılar bize. Çok ilginç anlar yaşadık. Ama söyledik şükür. Bu arada bugün bizim son günümüz. Kapadokya. Ya İstanbul. Çeşme, Bodrum.
ちょっと難しいもんな、英語じゃないもんな。
Aa.
綺麗、 beautiful。
Arigato.
3 gece 4 gün biz Osaka'daydık. Bence yetti. Daha fazla kalmanızı tavsiye edenler oldu ama bence yeterli. Kyoto Osaka güzel bir yer. Japonya'nın tam kültürünün o hani daha böyle şehirleşmemiş yerler. Tabii ki şehirleşmiş ama hani daha böyle Japon kültürünün fazlasıyla hissedebiliyorsunuz. Gelmenizi açıkçası buraya gelip zamanınız varsa tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.